Merhaba Arda kardeşlerim. Ülkemizde yaşayan bir Türk genciyseniz ve bu ülkeyi biraz okuyabiliyorsanız önümüzdeki seçimlerde ne olursa olsun doların bir artış yaşayacağını maalesef ki biliyorsunuzdur. Fakat yanlış anlaşılmasın, burada herhangi bir şekilde siyaset yapmıyorum, bu olacak bir gerçek. Ve tekrar söylüyorum, bu ülkede yaşıyorsanız ürünlerin dolarla aynı oranda artmadığını da biliyorsunuzdur. İşte bu tarz durumlarda işi bilen insanlar genelde yatırımlarını dolara, altına falan değil de ürünlere yapmanızı tavsiye eder. Fakat bu video yatırım tavsiyesi değildir. Ben de etrafa baktım. Biz Türk gençleri olarak neye yatırım yapabiliriz diye ve aklıma oyunlar geldi. Evet, ben oyun kanalıyım ya. Bu sayede konudan da çok uzaklaşmamış oluruz. Steam indirim tavsiye videosu yaptığım günden beri her oyunun fiyatı artık Steam dolar kuru ile alakasız bir şekilde artmaya başladım. Zaten o yüzden son şans demiştim. Cyberpunk hiçbir şey olmadan yüz T L zam yedi mesela. Aynı şekilde Elden Ring'de. İşte videonun başında dediğim olay burada başlıyor. Maalesef ki firmalar, ki bunlar özellikle yabancı firmalar oldukları için bize yaptıkları satıştan gelen parayı beğenmiyorlar veya diğer insanların Türk sunucularına geçip ucuz oyun almasını engellemek istiyorlar. Hatta şöyle üzücü bir haber vereyim. Mortal Kombat bir ülkemizde satışı açılmadı Steam'de. Çünkü yabancılar bir önceki oyunlara bu ne biçim iş, Türklere niye yüzde altmış indirimde çıkıyor bu oyunlar falan diye laf atıyorlar, suç atıyorlar. Yani. Fakat bu dönemlerden itibaren son bir şansımız daha verildi. Epic Games Mega indirimleri ki kendisi on beş Haziran'a kadar devam edecek, yani bolca vaktimiz var. Ama indirimlerden önce herkes bedava bir oyun oynamak ister değil mi? Bunun için de bu videonun ilk tavsiyesi olan ve bedava olan, hem de bu videomuzun sponsoru hem de istediğiniz zaman oynayabileceğiniz bir oyun olan World of Tanks'tan bahsetmek istiyorum. Çünkü yüz milyon aktif oyuncuyla oynayabileceğimiz World of Tanks bizi bekliyor. Tank destroyer'ları, toplar, hafif, orta ve güçlü tanklar gibi geniş tank seçenekleriyle istediğiniz gibi savaşabiliyorsunuz. İsterseniz gizlilikle rakiplerinizi bertaraf edebilir, tuzak kurabilir, hatta bir sniper gibi geride kalıp uzaklardan düşmanların işlerini bitirebilirsiniz. Sonuçta oyunda tarihsel doğruluk sayesinde gerçek hayattan ilham aldıkları birebir model beş yüz ellinin üzerine tankla her tarzda oynayabilir ve oynadığınız sürece gerçek bir tank kumandanı gibi hissedebilirsiniz. Bana sormayın, ben çoktan hissettim bile. World of Tanks'ın Konya Ovası gibi devasa açık arazilerinde ilerleyebilir, dik tepelere tırmanabilir, ormanların içinden gizlilikle geçip çölleri yarıp şehir veya sanayi bölgelerinde savaşabilirsiniz. Benim arkadaşım yok fakat sizin varsa onları da toplayıp kırkın üzerine savaş alanında rakiplerinizi yok edebilirsiniz. Bana destek vermek ve oyunu indirmek için açıklamadaki linkten oyuna kayıt olabilir ve TANKMANIA kodu sayesinde ise Tier beş Excelsior Tank, yedi günlük Premium, iki yüz elli bin kredi, ayrıca on savaşta kullanılabilen kiralık Tiger yüz otuz bir, Cromwell B, T otuz dört seksen beş M hediyelerini kazanabilirsiniz. Kodun ilk defa kayıt olanlarda geçerli olduğunu belirteyim. World of Tanks'a bu video sponsor olduğu için teşekkür ediyor ve artık paralı indirim tavsiyelerine başlıyorum. Saints Row, benim G T A benzeri oyunlar neden başarılı olamıyor videosunda bahsettiğim ve son kısımlarında Epic indirimlerinde ucuza düşerse oynanabilir diye kapanışını yaptığım bir oyundu. Hala bu görüşümün arkasındayım. Baktınız G T A'lar, Far Cry'lar falan size artık keyif vermiyor. Burada bambaşka bir açık dünyaya girebilirsiniz. Ayrıca Wingsuit mekaniği de falan zevkli, yani en az bir beş saatlik oynanış süresi yazıyorum.
Fakat o videoda anlattığım gibi çok da hevesli olmayın. Çünkü bu Saints Row dört gibi süper güç fantezisi oyunu değil ama gene de denenebilir diye düşünüyorum. Çok fazla Steam'de fiyatı pahalı olan ve benim önceki indirimlerde de bahsettiğim oyunlar var. Bunların üstünden hızlıca geçip bir daha dönmemek istiyorum. Öncelikle Cyberpunk Steam'de sekiz yüz T L olmasına rağmen Epic Games'te indirimsiz hali bile iki yüz elli T L iken adamlar üstüne bir de onu yüz yirmi beş T L'ye çekmişler. Ben maalesef ki hala videosunu çekmeye vakit bulamadığım bilgisayarımla biraz denemiştim ve artık oynanabilir Witcher üç seviyesine gelmiş bir oyun gibi geldim. Şüpheniz olmadan alabilirsiniz ki zaten fiyatı da bunu destekliyor. R D R iki hala bin yüz elli T L ve maalesef ki bırakın o fiyatı indirimli hali olan üç yüz seksen T L bile hak etmiyor olsa da bu durumda ne yazık ki Türk lirasının durumunu kabul etmek zorunda kalacağız. Canlı yayınlarda indirime girmiş ama hala pahalı almalı mıyım diye soranlara diyorum ki evet, hala almalısınız. Fakat eskiden doksan sekiz T L'ye düşünce herkesin almasını ve denemesini tavsiye ederken şu anda sadece türü sevenlere tavsiye ediyorum. Aksi takdirde elinizde dört yüz T L'ye sıkılacağınız bir serüven olursa işte orada geçmiş olsun. Ha sonra G T A beş var. O da iki yüz yetmiş beş T L olmuş. Bunu direkt tavsiye falan etmiyorum. G T A altı çıkana kadar G T A beşi bu zamana kadar almadıysanız unutun çünkü G T A beş ancak yüz T L'lik bir oyundur. Yabancılarda dalga konusu olmuş bir oyuna gidip de üç yüz T L vermeye gerek yok. Yani bir iki sene daha dayanmanızı veya başka oyunlara bakmanızı tavsiye etmek durumunda kalacağım. En favori oyunum Grand Theft Auto Trilogy Definitive Edition beş yüz... Hayır. yetmiş beş T L bile etmeyecek oyunlara verdikleri fiyata bak, gerçekten şaka gibi. Ha Arda neden her canlı yayında oynuyorsun diye soracak olursanız... Gotham Knights yüz altmış T L. İnceleme YouTuber'larını takip ediyorsanız bu oyunun gömüldüğünü duymuşsunuzdur. Tamam, belki kötü bir oyun olabilir ama standartların üstünde olduğu çok açık. Yani garanti beşten yüksek alacak bir oyun dersek bu fiyata değer gibi. Ha ben bu işlere yeni girdim, o yüzden D C, Batman sevmeyebilirim ve gidip bilmediğim bir oyuna riske girip yüz altmış T L vermek istemiyorum diyorsanız şaka gibi fiyatlarla size şu üç oyunu tavsiye ediyorum. Tamam, videoyu izleyen bazıları belki nasıl tavsiyeler lan bunlar dese de ülkemizde çoğu kişinin bu oyunları duymadığı, duysa da oynamadığı maalesef ki bir gerçek. Batman oyunlarını herkesin oynaması gerektiğini düşünüyorum. Tamam, Batman'i veya atmosferi sevmeyebilirsin ama en azından savaş mekaniklerinin tadına bakmak, o vuruş hissinin hazzını tatman lazım ki diğer oyunlarda eleştirisel bakabilir hale gelin. Yani doğruyu görmeden yanlış olanı bilemezsiniz sonuçta. Oynama sırası Asylum, City, Knight şeklinde olsa da hali hazırda Batman oyunlarını sevmeyen veya bu oyunlara pek ilgisi olmayan birine tavsiyem önce City'yi, hatta riske girmek istemeyenler için de direkt en iyi, en güçlü Batman olarak oynayabileceğiniz Knight oynamalarını tavsiye etmek olacak. Outlast, evet bildiğiniz Outlast ya da Outlast, çünkü Steam'de yüz doksan T L ve iki yüz seksen T L olan bu oyunlar Epic Games'te komik fiyatlara satılıyorlar. Tamam, teknik olarak bu oyunların ederi gerçekten bu fiyatlar, yalan yok. Fakat biz böyle şeylere alıştırıldığımız için bu fiyatlar bize çok ucuz geliyor ve bu yüzden de Epic Games'i sanki çakma bir siteymiş gibi hissetmeye başlıyoruz. Bakın bu örneğin yüzde yüz psikolojide bir karşılığı var ama bilmiyorum, işte pahalıya alıştırdığımız için düşük bize nasıl ya falan diye geliyor ve orayı gerçek değilmiş gibi görmeye başlıyoruz.
Risk of Rain iki yirmi T L'lik fiyatıyla her tavsiye videosunda istisnasız bahsettiğim roguelike eksikliğini kapatmak için buraya geliyor. Normalde roguelike oyunlar Dead Cells, Isaac, Enter the Gungeon gibi iki D olurken bu oyunda ayrıştıran bir şey olarak sonunda üç D oynayış sağlanıyor. Basitçe anlatmak gerekirse gezegene inen bir astronot olarak oynadığınız bu oyunda etrafta bulabileceğiniz kutularla minik minik güçlenmeye başlıyorsunuz. Diğer roguelike oyunların aksine genelde refleksleriniz önemli değil de aim'iniz yani beceriniz daha önemli kalıyor ki diğerlerine ayıran en büyük özelliği de bu. Farklı bir roguelike deneyimi isteyenlere kesinlikle tavsiye ediyorum. Tek bir eleştirim var. O da maçta biraz uzun sürebiliyor ama onu da şöyle kapatmışlar. Eğer ki çok fazla uzun takılırsanız etrafta oyun gitgide daha zorlaşmaya başlıyor ve bu sayede daha kolay ölüyorsunuz. Tomb Raider veya Tomb Raider çok takmaya başladın Arda. Game of the Year Edition sekiz T L gibi komik fiyatıyla Uncharted tarzı bir macera oyunu arayanlara geliyor. Oldukça farklı, güzel bir oyundu. Bazı insanlar tarafından ok kullanma simulator olarak dalga konusu olsa da ben atmosferini oldukça beğenmiştim. Siz de benim gibi fidan gibi bir delikanlıysanız ve daha önce hiçbir Tomb Raider oyunu ilginizi çekmediyse başlamak için oldukça güzel bir fiyat ve tam sırası. İndirim sayfasında gezerken biz Türk gençlerine tam olarak uygun bir oyun gördüm ve onu tavsiye etmek istiyorum. Biz gençleri bilirsiniz. Her sene P C alamayız fakat en azından sekiz T L gibi bir fiyatıyla P C Building Simulator sayesinde orijinal markalarla beraber P C toplamanın tadını alabiliriz. Üstelik izlediğim kadarıyla oyun gerçekle birebir uyumlu. Yani bu oyunu oynayıp gerçekten bilgisayar toplamayı öğrenebiliyorsunuz. Bir de oyunlar bir şey öğretemez derler. Mesela ben Sons of the Forest oynayıp doğada hayatta kalmayı öğrenmiştim. Kesin bilgi. Aynı şekilde Minecraft'tan da İngilizce öğrenmiştim. Aslında öğretiyor öğretiyor, yalan yok, öğretiyor. Hades Steam'deki iki yüz otuz beş T L'lik fiyatına inat, Epic Games'e sadece yirmi T L olduğu için bu listeye giriyor. Türkiye'de de çoğu yerde duymuş olabileceğiniz bu oyun indie oyun sektörüne devrim yaratan büyük başlardan biriydi ve bu yüzden de ülkemizde de oldukça konuşulmuştu. Lakin bu kadar konuşulmaya ve satış yapılmasına rağmen adamlara büyük ihtimal bir dolar falan gittiği için Steam fiyatını arttırsalar da açıkça Epic Games fiyatını değiştirmeyi listedeki diğer oyunlar gibi unutmuşlar. Başta ben şu an ne oynuyorum ya demenize rağmen oynayışı, seçimlerinizin karakterinizi güçlendirmesi ve değiştirmesi ve o güzel müzikleri sayesinde saatlerin nasıl gittiğini anlayamayacağınız bir oyun olacağına emin olabilirsiniz. Roguelike oyunların gerçekten böyle bir bağımlılığı var. Mesela ben bir haftada yirmi dört saat boyunca Binding of Isaac oynamıştım. Sonra niye bilgisayar videosunu yetiştiremiyorum falan. Bu arada videoda çok fazla nitekim bilindik oyunları tavsiye ettiğimi fark ettim. Bunu da şöyle açıklayayım. Mesela ben Portal videosu yaptığım ve herkesin bu oyunun lore'unu yani hikayesini biliyormuş gibi hareket ettiğim zaman çoğu kişinin dediklerimi anlamadığını fark ettim. Yani buna bireysel olarak ben biliyorum bu yüzden herkes de biliyordur diye bakmayın. Çünkü çoğu kişi hala o klasik oyunları oynuyor. Mesela ben G T A serisinden bahsederken bazı şeyleri herkes biliyormuş gibi konuşsam bununla haklı olurum çünkü herkes gerçekten de bazı şeyleri biliyor olur. Veya bu tavsiyelere şöyle de bakabilirsiniz. Kaçırdığınız veya pahalı diye Steam'den alamadığınız oyunları bakın burada ucuz şu an alabilirsiniz gibi bir hatırlatma yapıyorum gibi de varsayabilirsiniz. Kafamın almadığı bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu indirimlerde gerçekten çok fazla saçma fiyatlandırma var. Mesela iki bin on altı yılında çıkmış Watch Dogs iki yüz T L olmuşken iki bin yirmi yılında çıkmış Watch Dogs Legion kırk T L. Belki Watch Dogs Legion iki kadar ağırlığı yok. Ondan onu takmamışlardır veya fazla indirim yapmışlardır diyeceksiniz ama hayır. Oyunun normal fiyatı yedi yüz T L iken Legion'ın normal fiyatı iki yüz yetmiş T L. Yani paramızla birlikte artık o kadar garip bir noktadayız ki artık kimse ne yapacağını bilememiş ve ama salla demiş gibi hissetmeye başladım. Onu bunu geçtim, eski oyunun fiyatını güncellemeyi akıl etmişler de neden yeni satışa koydukları oyunun fiyatını güncel hale girmemişler onu da anlamadım. Bir de geçen aylarda çıkan, yani bildiğim kadarıyla hala altmış dolara satılan Hogwarts Legacy yedi yüz T L iken bu oyun da yedi yüz T L. Yani garip bir şeyler cidden oluyor. İşte böyle garip şeylerden dolayı bu tavsiyelerin yanında sizin de Epic Games'e kendiniz girip daha önce oynamak istediğiniz fakat atıyorum Steam'de zamlandı diye falan almadığınız oyunlara göz gezdirmenizi tavsiye ediyor ve bugünkü videomu bitiriyorum. Benden bugünlük bu kadardı ve hepinize görüşürüz.